Merhabalar, bugün bekçi takip programında raporlamaları nasıl alırız ondan bahsedeceğim. Kaleme önce bekçilerin kendi anahtarlığını, daha sonra kontrol noktasını okutuyoruz. Turu tamamlayıp geldikten sonra bekçi kalemini bilgisayara takıyoruz. Veri iletişimi seçeneğinden kaydı oku diyoruz. Gelen verileri Excel'de rapor şeklinde almak istiyorsak, veri raporu seçeneğinden veri sayım raporuna tıklıyoruz. Başlangıç ve bitiş tarihini seçiyoruz. Rota kısmında oluşturduğumuz rotayı seçiyoruz. Aşağıdaki personel kısmında olan bekçilerimizi seçiyoruz ve bul dediğimizde bekçilerimizin hangi noktadan saat kaçta geçtiğini görüntüleyebiliriz. Bu verileri Excel'e veya P D F'ten dışarı aktarın seçeneği ile raporlama sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.